Herkese merhaba arkadaşlar. BuraKİng hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün sizlerle birlikte. Yani bugün sizlerle birlikte Yüzsüz adlı oyun oynuyoruz arkadaşlar. Evet, dün video atamadım, o yüzden özür dilerim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hedefimiz 150 abone. Videomuza geçelim. KG oyunun yapımcısı, yani oyunun yapımcısının profil anlamında. Evet, Faceless, yani yüzsüz. Play. Rusya olur mu lan? Tabii ki İngilizce.
One day, I was driving home from work, and something inexplicable happened to me.
İlk defa oyun kasmıyor çünkü çok gerçekçi ayarı var. Lan! Oğlum orada yüzsüz bir adam vardı. Çırılçıplak bir de. Lan! Ne oluyor? Oğlum yüzsüz. Yüzsüz adama çarptık. Allah. Oğlum bu oyunun nasıl grafikleri var? Arkadaşlar çok fena grafiği varmış.
I can walk. Is it possible? And where am I?
Yürüyemiyorum. Çok zor diyor yani. İmkansız diyor. Fener zaten açıkmış. Neyse. Böyle çing ses geliyor ama. Bu ne? Saklan deseydi var ya, burada birisinin gezindiğini herkes biliyordu. Neyse. Burada bir sembolümüz var. Kutular var daha doğrusu. Dikkat kırılabilir simgesi falan filan. He. Kapıya yürüyorum. E'ye basmam daha doğru. Lan! Şey. Neyse. Oğlum orada bir adam. O neydi oğlum? Yüzsüz, yüzü yok. Arkasını döndüğü an koştu. Ve evet. Zaten orayı herkes gördü.
Just not a wheelchair.
Bunu anlayamadım nedense. Çünkü train bir şey dedi. Neyse. Başka başka. Adamla karşılaştık, yüzü yoktu. Arkasına döndüğü gibi kaçtı. Kapının kolunu adam sandım yine. O yüzsüz adam sandım. Ve yine burada saçma sapan kutular var. Allah belanı.
Fuck.
Oğlum ödüm koptu lan.
It's him.
Oğlum. Aslında jump scare gibi de ödüm patlatacak bir şey yaptı. Yani ani diyelim biz ona. Ani yaptı. Şu. Burası güvenli değil gibi bir şey diyor. Onun gibi bir şey. Ya da burası asitli. Yok öyle bir. Herhalde burası güvenli değil anlamında bir şey dedi.
Why are there so many wheelchairs?
Bunu da anlayamadım maalesef. Şimdi burada oda gibi bir şeyimiz var. Yani böyle normal klasik evdeki odalara benzer. Allah! Allah'tan yukarıya bakmışım. İyi ki yukarı bakmışım. Bakmasaydım şu an kafamda bir şey, lamba vardı. Geçelim hemen diğer odamıza. Evet, biz böyle boş boş yürüyor. Ölmeye hazırsın. Ne? Ölmeye hazırsın. Ölmeye hazır mıyım? Ne? Videonun kapağı bu arkadaşlar. Uy! Yerde de kan. Oha! Bir de kanla yazılmış. Sen ölmeye hazırsın diyor. Ölmeye hazırsın. Ya da ölmeye hazır ol gibi. Yok, ölmeye hazırsın. Aha. Kapı kilitli. Anahtar mı? Yok, anahtar değil. Lan burada da mı? Yuh be, her yerde var. Kan var. Şimdi geri gideceğiz. Tamam. Geri gidince ne olacak? Evet, sen ölmeye hazırsın. Evet.
Lan! Bu bebek ne?
What the fuck?
Allah!
Is this blood?
Bu bir kan diyor. Oğlum! Be, oyuncaktan nasıl kan fışkırıyor oğlum? Kaç abi kaç. Burası fena. Aha. Niye olmuyor? Aç abi kapıyı. Abi kapıyı aç. Lan kapı kilitli. Anahtar mı lan bu? Aha. Anahtarı buldum. Yes. Şu hızdan var ya kork. <laughs> Acaba diğer kapıda ne var lan? Hemen açalım da. İnşallah jumpscare çıkmaz. Şimdi evet, hala gelen yok mu? Ya da o yüzsüz adam nerede? İnşallah jumpscare yoktur lan. Bu odada yürürken. Lan! Bu manken tamam da. Manken ne yapıyor burada? Ya kapı bile yok. Oha!
Oh no! This is here again.
Lan sen git.
I can feel it. Can I go? Yes, I'm free.
Abicim. Oğlum adam nasıl yapıyorsa mankenlerden kan çıkartıyor. Bir şeyler yapıyor. Anladığıma göre bu adam bizi kaçırıyor. Yani yüzsüz bir adam. Buna çarpıyoruz. Bu bizi öldürüyor falan filan. Öldürmüyor da kaçırıyor. Sonra öldürdü yani bizi. <laughs> Gerçek öldürdü. Ya bizi yüzsüze çevirdi. Yüzsüze olduk. Biz de yani yüzsüz olduk. O adam gibi yüzsüz olduk. Vay be. Güzel bir son ama. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Herkese bay bay.